Çorum Tarım Fuarı'ndaki gezimiz Profesyonel Ceviz Yetiştiricileri Bölge Müdürü ile devam ediyor. Sayın İlyas Dülger. Sayın Dülger, sizi tanıyabilir miyiz?
Buyurun efendim. Efendim ben belki mesleğimizde birebir olmayan bir alanda eğitimimizi tamamladık. Mühendis kökenliyiz. Fakat tarıma, toprağa, insana, çiftçimize olan o sevgimiz nihayetinde ceviz yetiştiriciliği gibi bir alanda bizim faaliyet göstermek gibi bir sonucu getirdi. Bu alanda ilk başlangıç noktamız cevizin Anadolu topraklarında yetiştirilebilir bir ürün olup olmadığı noktasında araştırma ve incelemelerimiz sonucunda cevizin gerçekten Anadolu topraklarının kendi has ürünü olduğunu, yani fakir topraklarının zengin ürünü olduğunu keşfettik.
Peki bu keşifte Türkiye'deki ceviz yetiştiriciliğinin konumu nedir?
Efendim, Türkiye'deki ceviz yetiştiriciliği şu anda akademik ve bilimsel olarak, yani meseleyi daha nihayetinde her şeyin sonu artık iktisadi dinamik hareketlenmeye bakıyor. Yani bu bir ticari bir artısı eksi olabilecek bir yatırım aracı mıdır diye bir soru işaretini kendimize sorduğumuz zaman cevizin seleksiyonu, adaptasyonu, gelişim süreci açısından Anadolu topraklarında çok mucize denilebilecek kadar sonuçlar önümüze geldi. Bu tabii şu soru işaretini de getirdi. Bizim böyle bir üretim içinde olmamız bize ne kazandırır? Yani çiftçimize ne kazandırabilir? Cevizin o zaman yeryüzünde küresel anlamdaki ticari değişim boyutuna baktığımız anda da yani şaşırtıcı bir şekilde küresel anlamda ciddi bir talebin, özellikle cevize ciddi bir talebin olduğunu fark ettik. Fakat bu ciddi bir talebe karşılık da üretimin özellikle çok düşük rakamlarda kaldığını gördük. Bize belki de dinamizmimiz, yani bize heyecan veren nedenlerden bir tanesi de buydu. En büyük etkenlerden bir tanesi buydu.
Sayın Dülger, ceviz üretiminde Türkiye'de kaçıncı sıradayız?
Efendim, Türkiye ceviz üretiminde maalesef dördüncü büyük. Dördüncü büyüğün anlamı şudur. Daha doğrusu ceviz bitkisinin şöyle bir özelliği var. Ceviz bitkisi 400 ile 1800 saat arası bir uyuklanma dönemini sağlayabilen bütün şartlarda, bütün topraklarda çok istisnai sebepler olmamak kaydıyla yetişebilen ve yeryüzünde en rahatlıkla karşılaşabileceğimiz bir bitki türü. Orman bitkisi türlerine girer kazık kök yapısı itibariyle. Türkiye ceviz yetiştirilebilir alanlar açısından dünyanın en zengin, en verimli, en rasyonel, en rentable arazilerine sahip ki cevizin yeryüzünde dağılım çizelgesi haritasına baktığımız zaman da Orta Asya, İran Havzası, Anadolu'dan geçtiğini görüyoruz. Ve maalesef Avrupa, özellikle Amerika, bakın 600 bin, 650 bin tona yakın bir üretimle ticari anlamda kalibresi, kalitesi, mali boyutu yüksek bir ticari üretimin Amerika'da 650 bin tonla gerçekleştiğini görüyoruz ki Amerika bugün, Amerika Birleşik Devletleri ceviz ihracatı noktasında 550 bin tonla birinci sırayı almakta. Bunun yanında yine bir 550 bin, 600 bin ton üretimi Çin gelmekte, fakat üretilen mamulün kalitesi veya ithal edilebilir, ihracat edilebilir oranları düşük olduğu için sadece kendi iç talebini karşılayabiliyor. Bunun yanında yine bir İran söz konusu. İran üretimi yine orada da ıslah edilmemiş, üzerinde herhangi bir ıslah çalışmaları yapılmamış. Daha çok yabani ceviz türünde, kendi yöresine uygun cevizler, onun da kalitesiyle ihraç edilebilir durumda değil. Fakat ciddi anlamda da Türkiye aynı zamanda bir tedarikçi konumunda İran'dan. Ama iş Türkiye'ye geldiği zaman maalesef 175 bin ton bir üretim söz konusu. Bu 4,5 milyon ceviz ağacımız, bakanlığımızın son sayımlarına göre 4,5 milyon ceviz ağacımızda çoğu da bunun yabani çeşitleri, kendi yöresinin yabani çeşitleri olmak kaydıyla yaklaşık 175 bin ton üretimle 4. sıradayız. Maalesef diyorum, maalesef yani.
Peki Sayın Dülger, ülkemizde hangi çeşit ceviz ağaçlarını dikmeliyiz verim açısından?
Şimdi efendim profesyonel anlamda ekonomik getirisi yüksek, çiftçimizin yüzünü güldürebilecek şekilde bir ceviz yetiştiriciliği nasıl yapmalıyız veya Anadolu'nun hangi toprakları, hangi yöreleri buna daha uygundur? Tabii ceviz seçiminde öncelikle şunu test etmemiz gerekiyor. Ya şu konuda çok ısrarcı olmamız gerekiyor. Türkiye'de ceviz yetiştiriciliğinde önümüze biraz daha böyle engel olabilecek şekilde çıkan 3-4 tane çekincelerimiz var. Bunlardan bir tanesi, en etkilisi daha doğrusu, çok erken yapraklanan, erken çiçeklenen ceviz ağaçlarımız, çeşitlerimiz ilkbahar erken donları ve ilkbahar geç donları dediğimiz o iklimsel o süreçte çok ciddi zararlar gördüğünden Türkiye'de özellikle yerli cevizlerimizde şu süreci göremedik.
Yani normal her yıl meyvesini döken ama meyvesini dökmekte kalmayıp periyodisite dediğimiz meyvesini artarak veren, artırarak bir meyve dökümü yapabilen bir çeşitimiz maalesef bu zamana kadar önümüze gelmedi. Gönül isterdi ki biz önce olalım ama daha çok Türkiye'de ceviz yetiştiriciliği kendi yörelerinde, kendi iklimine, toprağına, suyuna, havasına, yağmuruna uygun işte bir kaman çeşitlerimiz, bir şebin bilecik dediğimiz, yine bir Yalova çeşitlerimiz ama kendi bölgelerinde %80-90'lar başarıya ulaşmış çeşitlerimiz. Siz onların yer değişimi yaptığınız anda, değişik iklimlere taşıdığınız anda başarı oranımız %15-20'lere kadar düşüyor. Maalesef bu da şunu getirdi. Son 5-6 yıla kadar, 2005'lere kadar bu başarısızlık bizde aynı zamanda bir cevize karşı olan o güveni de zedelemiş oldu. Yani denemelerimizde başarılı olamadık. Fakat son yıllarda özellikle Tarım Bakanlığımızın öncülüğünde ki bu ithal fidanlar üzerindeki bu çalışmalarımız, Türkiye'ye bunların getiriliş süreci ve Sayın Orman Bakanımız, yine kendi Sayın Veysel Eroğlu'na bu konuda sonsuz şükranlarını sunuyor bu Türk çiftçisi. Özellikle ceviz eylem planlarının açıklaması, 2009'dan beri üzerinde ciddi şekilde projeler geliştirilmesi, cevizin artık sıradan bir hobi bahçelerinin dışında daha çok ticari anlamda yani ticari anlamda iktisadi getirisi çok büyük bir yatırım alanlarının tespiti ve hazırlanması, çiftçimizin buna yine bir hazırlık sürecinden geçirilmesi. Yani bu konuda yine bakanlığımızın da öncülüğünde bizim de ciddi çalışmalarımız var inşallah.
Evet Sayın Dülger, peki <coughs> ceviz para kazandırır mı?
Şimdi ceviz para kazandırır mı? Öncelikle şunu yapmamız gerekiyor. Ceviz para kazandırır. Eğer toprağımıza, yöremize, iklimimize uygun bir ceviz çeşitini, bir ürün çeşitini mutlaka bir tespit etmemiz gerekiyor. Bunların başında ne geliyor? Bir, geç yapraklanan, iki, ilkbahar geç donlarını atlatabilen, üç, erken meyveye yatan, 2-3 yıl gibi bir süreçte erken meyveye yatabilen, 4, meyve kalitesi ve kalibresi gerçekten küresel anlamda ihraç edilebilir ürünler standartlarında olması gerekiyor. 6, çok önemli, cevizin en önemli aşaması bu. Nedir bu? Bir, cevizin gelişim süreci, bir bitki besleme, 2, toprak ıslahı, 3, budamalar. Özellikle yan dal verimi yüksek yabancı çeşitlerde bunların mutlaka ceviz yetiştiriciliği açısından göz önüne alınması gerekiyor. Mutlaka. Ha bu sonuçlar, bunları yaptık. Teknik desteğimizi aldık. Masa başında bakın şu da var. Yani şunu mutlaka çiftçimize hatırlatmam gerekiyor. Hatırlatmamız gerekiyor. Masa başında telefonla fidan almasın. Tedarikçi firmalar, fidan tedarikçi firmaları mutlaka 5 yıllık o süreçte bitki besleme, Budamalar, sulamalar bu konuda mutlaka danışmanlık hizmetini vermek zorunda. Bu yoksa ceviz yok. Yani para kazandın mı sorusu eşittir. Yani doğru orantıyı bulmamız gerekiyor. Doğru bir orantı yapacaksak burada. Özellikle yabancı çeşitlerde erken meyveye atabilen, yan dal verimi yüksek, ekonomik getirisi yüksek olan bu çeşitlerimizde işte Chandler, Pedro, Fernor, işte Altay çeşitlerimiz son dönemde yüksek rakımlar için ciddi bir opsiyon olarak şu anda kullanabiliyoruz. Bu süreçte üretici firmaların mutlaka danışmanlık hizmetini versin abi, yeter. Yani çiftçimiz de mutlaka yan yana olsun. Bırakın masa başında kalkmayı. Sayın Valimizin dün ifadesiyle çizmeyi ayağına giymek zorunda. İkincisi, özellikle devletimizin Tarım ve Orman Bakanlığı nezdinde geçmişte olduğu gibi şu yerli çeşitlerimizi üreticilerimize artık ücretsiz dağıtma nezdinde değil. Yani şunu da yavaş yavaş terk edelim. Mümkünse ekonomik getirisi yüksek, yörelerimize, toprağımıza uygun, artı bize gelecek vaat edebilen, istikbal vaat edebilen ceviz çeşitlerimiz üzerinde yine Sayın Bakanlıklarımız bize öncülüğünde devam etsin. Bunu da istiyoruz. Bu şekilde.
Size çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet. Bir şeyi daha hatırlatacağım. Cevizin ortalama gelir durumu nedir, getirisi nedir? Bir dönümden siz fındık üretiyorsanız bir dekar 1000 metrekareye tekabül eder. Eşittir 350 TL'dir. Eğer standart meyve yetiştiriciliği yapıyorsanız 1500 TL'dir. Yine bizim Anadolu topraklarının çoğunda üretilebilen tütün işiyle uğraşıyorsanız 3500 TL'dir. Ama nizami olarak yapılmış, danışmanlık hizmetleri alınmış, mümkünse bireysel olarak da bahçe katkılarımızı verdiğimiz anda düzgün seçilmiş bir ceviz fidanının bir dekardaki getirisi, ekonomik getirisi 10 yıllık bir bahçemizde 30 fidanla 8500 TL minimize edilmiş rakamlarla. Ya çiftçimize hayırlı olsun diyoruz. Başka ne yapalım?
Sayın Gürgel, ceviz yetiştirilmesi konusunda devlet destekleri ne durumda?
Efendim, ceviz yetiştiriciliği konusunda özellikle son 2 yıldır Tarım Bakanlığımızın ve Orman Bakanlığımızın ciddi projeleri var. Bunlardan veya şöyle söyleyelim, iki süreç var. Birincisi Tarım Bakanlığımızın dönüm başına verdiği işte mazot, gübre ve fidan desteği var. Bu da dekar başına 120 lira kadar civarında. Bunu bir ücretsiz hibe olarak veriyor. Fakat 10 dekarın üzerinde olan, 10 dekardan artık 1000, 2000, 5000 dekarlara kadar ceviz üreticiliğinde 10 dekarın üzerinde olan arazilerimize biz direkt özel ağaçlandırma projeleri yapabiliyoruz.
Ceviz üreticileri.
Bunlar şahıs arazisi olabilir. Bunlar 2B vasfını kaybetmiş kiralık orman arazileri olabilir. Bu tür arazilerde direkt olarak özellikle Orman Bakanlığımızın 15 yıl geri ödemesiz sıfır faizle verdiği bir kredimiz var ki bu tamamen çiftçimiz elini cebine koymadan Sadece müracaatı ve imzası yetiyor. Biz süreci 7-8 ay gibi bir zamanda tamamlıyoruz. Bahçesinde bir kuruş masraf etmeden bahçesinde ceviz yetiştiriciliğine başlıyor. Ve bütün masrafı da devletimiz karşılıyor. Her şeyini. Tel örgüsü, kuyu açma parası, fidan dikimi, gübresi, mazotu, tarla temizliği, bütün masraflarımızı devlet karşılıyor.
Peki bütün masrafları devlet karşıladığı için çiftçi burada ne yapıyor?
Efendim çiftçimizin yapacağı şudur.
Sadece bakım ve gözetim mi?
Çiftçimizin sorumluluğu şudur. Zaten fidan tedarikçi firmanın vermesi gereken şu hizmetler mutlaka ceviz yetiştiriciliğinin olmazsa olmazı demiştik. Nedir bu? Önce bir toprak ıslahı, ikincisi ciddi bir bitki besleme programı 5 yıl, üçüncüsü ve budamalar. Burada zaten tedarikçi firma devreye giriyor. Çiftçimize ne kalıyor? Çiftçimize gidecek. Allah rızası için ya bunu yapsın hiç olmazsa. Gidecek şöyle ayda 2 defa alsın eline bir kazmasını, küreğini. Ya tarlasında şöyle bir otlarını temizlesin, çapasını yapsın, dökülen yaprağını temizlesin ya. Biz çiftçimizden hiçbir şey istemiyoruz ya.
Bu kadar.
Hiçbir şey istemiyoruz ya. Yeter ki ben bu işi yapacağım desin. Önce olsun ya. Devletimizin sınırsız desteği var. Sayın Tarım Bakanımıza, Sayın Mehdi Eker Bakanımıza, Sayın Bakanımız, Orman Bakanımız Veysel Eroğlu'na gerçekten bakın heyecanlandırmıştır Türk çiftçisini. Anadolu'yu heyecanlandırmıştır. Özellikle şu şeylerle ilgili, ceviz eylem planlarıyla ilgili büyük bir heyecan yaratmıştır. Biz de inşallah öncüler arıyoruz ya. Biz her şeyiyle yanındayız çiftçimizin. Bütün desteğimizle yanındayız inşallah. Firma olarak. Hiçbir şeyden hiç çekinmeden alo demeleri yeter ya. Arazilerimiz boş kalmasın artık.
Çok teşekkür
Ceviz Anadolu topraklarının, fakir Anadolu topraklarının zengin ürünüdür, reşat altınıdır. Ben teşekkür ettim.